İl yöneticileri ve kadın ve gençlik kollarımızı, meclis üyelerimizi, partimize ve ülkemize aday olarak katkı vermek isteyen tüm yoldaşlarımı başarı dileklerimle kucaklıyorum. Sevgili Cumhuriyet Halk Partiler, Mustafa Kemal 1919'da Hafsa'da yaptığı konuşmada şöyle diyordu. Sessiz, durgun, başı eğik kalmayınız, uyanınız. Milli bağımsızlığımızı çiğniyorlar. Haklarımızı savunmak için birleşiniz. Düşman karşısında dikiliniz. Toplantılar yapınız. Mitingler düzenleyiniz. Sesinizi duyurunuz. Ben de bu toplantıda sizlerin huzurunda hepiniz adına diyorum ki Cumhuriyet Halk Partililer olarak bu emri alıyoruz. Görevi üstleniyoruz. Sessiz, durgun ve başı eğik kalmayacağız. Çünkü biz zora talip olmaktan çekinmeyecek kadar inançlıyız değerli arkadaşlarım. Geleceğimizi Türkiye'yi dönüştürmeye azmetmiş, kirli senaryoların yazıcılarına bırakmayacak kadar öngörülüyüz. Yoksulluğa, işsizliğe, düşük ücrete, örgütsüzlüğe ve insan onurunu zedeleyen tüm uygulama ve politikalara, kadınlı erkekli yaşam biçimimize yönelik tüm saldırılara, solun sosyal demokrasisinin eşitliği, özgürlüğü, adalet iddialarını, emeğin üstünlüğü, barışın, kardeşlik ve dayanışmanın bayrağını yükseltmek için görev başındayız. Sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, ülkemizin küresel bir kuşatma altında olduğu eşitsizlik, fırsat eşitsizliği, eğitim, sağlık ve sosyal güvenlik hizmetlerine ulaşmada ve yararlanmada eşitsizlik, yoksulluk, işsizlik had safhaya ulaştı. Tüm kamu varlıklarımızı ve Üsküdar'ımızın geleceğini belirleyecek seçimde adayınız olmak istiyorum. Üsküdar'la ilgili her projeyi birlikte yapmak ve birlikte uygulamak amacını taşıyorum. Ağaçları birlikte dikmek, betonları birlikte kırmak hedefine kilitliyim. Geçmeyenlerle, baskılara teslim olmayanlarla verecek bir mücadeleye adayım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkelerini Üsküdar'da dalgalandıracağımıza inanıyorum. İnsanın ve doğanın özgürlük, eşitlik, adalet ve barışın neferleri olarak her türlü övgüyü hak eden partililerimin bana güvenmesini istiyorum. Dünlerde partimize hizmet eden ve bugün aday olarak sorumluluk almaya hazırlanan arkadaşlarımı da kutluyor ve başarılar diliyorum.
1 Aralık tarihinde yapacağımız aday belirleme seçiminin kazananı Cumhuriyet Halk Partisi olacak. Yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi. Yaşasın aydınlık Türkiye. Yaşasın laik, demokratik, tam bağımsız Türkiye mücadelesi. Saygılarımı sunuyorum.